Benim istediğim hayat seninle yan yana ve huzurlu olabilmek.
Olacak bir tanem benim. Hepsi tek tek olacak. Söz.
Kalamadın öyle, ah böyle kalamadın öyle.
I act like I don't fucking care, 'cause I'm so fucking scared. I'm only a fool. Look me in my face, tell me that you love me even though it's
Ya iyi de geçmişte kalmadı mı onlar kardeşim? Aybike'den sonra ne kadar değiştim ben, görülmüyor mu?
Vallahi sen yaptıklarının üstüne yatmış kaypak bir herifsin. Ve ben bunu sinsice buluyorum.
Kaçıncı kez aynı şey konuşuluyor, farkında mısın? Senin sıkıntın ne ya?
Sen derdimi duydun mu? Hatırımı bana sordun mu? Bunca yıl neredeydin? Kalkınca mı el verdin?
Kaypak bir herifsin.
Pink, pink, pink. Glitter, glitter, glitter. Together. We're Linda.
Mahvettim, gece idare ettim, kendimi zindan ettim. Yesinler laneti, üzüldüm sabrettim.
Neyse. Bir işim var benim. Döndüğümde konuşuruz, olur mu?
Herif arabalarda yatıp kalkıyor. Tuvaletlerde üstünü başını değiştiriyor. Bütün bu dramaya katlanıyor. Yani siz şu anda bir ödev notunu kırsanız ne olacak ki? Değil mi kanka?
Oğlum sana ne? Sen kendi işine baksana. Vallahi sen yaptıklarının üstüne yatmış kaypak bir herifsin. Ve ben bunu sinsice buluyorum.
Değiştim ama ben.
Bana ne lan? Bana ne oğlum?
Abi kaza geçirmiş.
Topla pılını pırtını, hadi bakalım gidiyorsun yallah.
Nereye gideceğim ki baba?
Düşlemek çok mu zor ki? Seninle kendime aynı karede düşlemek çok mu zor ki? Seninle birlikte sonsuza kadar gitme.
Sevgisiz bir ortamda büyüdüm ben. Akıllı kız.
Annem. Ben çocukken öldü. Babam desen zaten pek sevmez beni.
Benim istediğim hayat seninle yan yana ve huzurlu olabilmek.
Olacak bir tanem benim. Hepsi tek tek olacak. Söz.
Kalamadın öyle ah bende, kalamadın öyle dert bende.
Akif'i bitirelim diyen karım.
O der ama yapamaz, beceremez. Ama sen yapabilirsin.
İkimiz bu aşka yemin ettik. Hem sempatik hem yakışıklı, doğrusu çok mert bir delikanlı. Bir gülüşüyle kalbimi çaldı. Seviyorum onu, çok seviyorum.
Bir an önce duymayı çok istiyorum dedim.
Annenizi bu boşanma hususunda gaza getirmeyin.
Fakat sana şunu söylemek zorundayım sevgili Akif Atakul. Beni yemeğe de çıkarsan, aya da çıkarsan istediğini yapmayacağım.
Şimdi sana ne hissettiğini biliyorum diyeceğim. Sen de içinden nereden biliyorsun lan diyeceksin.
İzin veriyorum Bakıyorum hala.
Ama biliyorum. Senin yaşadığının benzerini bir süre önce yaşadım.
Kimse yok.
Sokağa atılmadın.
Yok onu demeyecektim ama onu da yaşadım. İstenmeyen çocuk olma durumunu diyorum.
Tek başınayız zaten. Hiç kimsemiz yok zaten.
Üç Bursa. Ne? Üçüncü soru B B. Güveniyorum. Kan. Bir A. İki B.
Gerek yok Ömer.
Oğlum dur lan. Diyene bak. Burada güleceğiz herhalde.
Bana mı dedin?
Bunu bile anlamıyor. I Q üç buçuk. Ee sana dedim. Bir anda böyle sütten çıkmış ak kaşık triplerin hoşuma gitmiyor. Sevmedim.
세상을 저는 전부 바꿨어.
Aslan gibi yüreği var. Kimseye yok eyvallah. Onlarca hüneri var. Ama değil farkında hala. Bazen bir sarılma ya da bir sesle başka bir düş görünür. İnan güzellik bir bütün asla olamaz sadece dış görünüş.
Bana ne oğlum? İster değiş, ister değişme. Çok da umurumaydı. Ben duyduklarımdan hoşnut değilim. Anladınız mı? İkiniz.
Kılın falan ama herif hep haklı. Diyorsun.
Diyorum.
Dumanı pasla, elde vodka, arkadan yasla. Gazı kökle, kendini kasma, sulu kuru mixle, bu Madagaskar.
Seni bir kurşuna kurban gitsem bu üzerim seni. Çünkü bugün vurulmak için güzel bir gece.
Yetmişsin bu gece yeniden.
Giving you all you want and more, giving you every piece of me. I don't want love I can't afford. I just want you to love for free.
Belki onların yanında söylemek istememişsindir. Eğer öyleyse...
Değil. Senin bir baban yok.
Gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özler. Sözleri çok fazla.
Vay be! Ben de diyordum ki bizim kızıl sosyopat nasıl oldu da bir anda iyilerin tarafına geçti. Sen ne çabuk unuttun oğlum. He? Biz seninle beraber kafa kafaya verip Ömer'in dükkanını soymadık mı? Ben Kadir'i döverken arabanın içinden kıs kıs gülerek izlemedin mi her şeyi? Hı? Ne oldu? Parayı verince bir anda günahları siliniyor herhalde ha kanka?
Peki tamam. Peki tamam.
Детка, ты со мной летишь.
It's my birthday! Ta-da!